Flor bir halojen, İnsan vücudunda da bulunuyor. Dünya yüzeyinde de bulunan, kayaçlarda, yer altında da bulunan bir element. Flor ağız içinde ne yapıyor? Florla ilgili ciddi bir kafa karışıklığı var. İşte flor zarar veriyor ya da bir takım sorunlara yol açıyor, uzun dönemli sorunlara yol açıyor diye. Yapılan çalışmalar ağız sağlığı için kullanılan miktarların ciddi bir yan etkisinin olmadığını gösteriyor. Flor ağız içinde mikroorganizmaları inhibe ediyor, öldürüyor mikroorganizmaları. Kolonizasyonunu engelliyor, tutunmasını engelliyor. Eğer flora doygun dişleriniz varsa diş çürüğü deneyimi yaşama ihtimaliniz oldukça azalıyor. Dolayısıyla diş macunlarının florlu kullanılması uzun dönem koruma açısından oldukça önemli. Flor vernik uygulama oranları Türkiye'de son yıllarda çok düşük benim bildiğim kadarıyla. Ben öğretmenlerle de konuşuyorum. %80-90 oranında sınıflarda ebeveynlerin onay vermediğini söyleyen çok fazla öğretmen ebeveynim var. Bu hatalı bir yaklaşım. Şu anki kanıtlara göre flor vernik uygulaması ve diş macununda florun uygulanması çürükleri toplumda %20 ila 40 engelleyebilir. Bu oldukça iyi bir rakam. 1950'lerden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde florlu ürünlerin kullanımıyla diş çürüklerinin %60 civarında azaldığı tahmin ediliyor. Tabii bu tek başına sadece florlu ürünlerin kullanımı değil, mutlaka tekniğin ilerlemesi, doktor sayısının artması ve ağız diş sağlığı eğitimleriyle de ilgili. Ama bu rakamın yine yaklaşık yarısının Dünya Sağlık Örgütü'ne göre florlu ürünlerin kullanılmasıyla alakalı olduğu gibi bir sonuç çıkıyor. Süpürerek hep diş etinden dişe doğru fırçalıyoruz. Diş etinden dişe doğru.